Şahin Yıldırım'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünya çapında meşhur bir yazarın hayatından ilginç anlar paylaşacağım. İhtimal hepiniz Dorian Gray'in portresini biliyorsunuz. Bu felsefi roman Oscar Wilde tarafından bin sekiz yüz doksan bir yılında yayınlanmıştır. Oscar Wilde'in ilginç bir hayat hikayesi var. Söz gelimi sevgililerinin çoğu erkekti. Hayatında bir kez nişanlandı, evlendi, iki çocuğu oldu. Bu iki çocuktan birisi Birinci Dünya Savaşı'nda öldü. Ahlaksızlıktan mahkemeye çıktı, suçlu bulundu. Suçlu bulununca hem eşi hem de çocukları soyadlarını değiştirdiler. Aslında Oscar Wilde daha kolejdeyken erkeklere karşı bir eğilimi vardı diyelim. Yani kadınlardan belki biraz uzaktı. Hem giyim tarzı, hem davranışları, hem konuşması, hem de arkadaş çevresi Oscar Wilde'ın aslında kadınlardan uzak durduğunu belirten işaretlerdi. O dönemde Oscar Wilde kolejdeyken aslında başka bir yere bir kızı görmeye gitmek istiyor. Ve aslında onu seviyor, onunla e, nişanlanmak istiyor. Fakat gittiği yerde kızı başkasıyla nişanlanmış buluyor. İşte Oscar Wilde'ın hayatındaki esas dönüm noktası bu oluyor. Ondan sonra kadınlardan uzak duruyor. Ama yine de bir kadınla evleniyor. Oscar Wilde erkeklere özgü sporları kıyasıya eleştirirdi. Yani bu eril sporları sert buluyordu, kaba buluyordu ve her zaman bunlara eleştirel bir yaklaşımda bulundu. Ki Oscar Wilde'ın eleştirileri, yazıları da önemliydi. Gençlik döneminin büyük bir bölümünde de sosyalist aynı zamanda. Bekarlığı neredeyse olağanüstü bir şey olarak görüyordu. Hatta bekarlara daha fazla vergi getirilmesini de önermiştir. Çünkü ona göre bekarlar evlilerden çok daha mutlu. Eğer evlilerden çok daha mutlu iseler o zaman daha fazla vergi vermeleri gerekiyor. Cinsel tercihi ve giyim tarzı her zaman tartışma konusu oldu. Hatta çok meşhur bir eleştirmen bu konuda bir gazetede onu kıyasıya eleştirdi. Şöyle bir sav da vardı. Oscar Wilde giyim tarzı olarak biraz daha işte Kadınsı bir giyim tarzı, davranışları böyle. Dolayısıyla da şiirlerinin de çok tuttuğu, bunun bir proje olduğunu ima eden eleştirmenler de vardı. Ne kadar doğru bilemeyiz. Ama cinsel taciz suçlaması onun hayatını kararttı diyebiliriz. Onun için aslında Dublin'de doğan bu İrlandalı yazar bu cinsel taciz davasından sonra İrlanda'ya çok seyrek gitmeye başladı. Hatta neredeyse uzak kaldı diyebiliriz. Bir rivayete göre Oscar Wilde yaşarken birçok jigoloyla da birlikte olmuştu. Öldükten sonra bazı e, erkekler, ki bunların bir kısmı da meşhur erkeklerdir, Oscar Wilde'ın ilk sevgilisi bendim yarışına girdiler. Bu da çok ilginç bir şey. Ama e, hiçbir şey onun edebiyattaki yerini sarsmadı. Zenginlik içine doğdu ama bin dokuz yüzde kırk altı yaşındayken Paris'te kötü bir otel odasında fakir bir hayat sürerken hayata veda etti. Bu özel hayatı çalkantılarla dolu dünya edebiyatının ünlü yazarı bütün bunlara rağmen adını dünya edebiyatına altın harflerle yazdırmayı bilmiştir. Peki bütün bu bunları bilince ne olacak diye e, aklınıza böyle bir soru işareti gelebilir. Aslında bir şey olacağı yok ama okuduğumuz bir yazarı da özel hayatını belki bilmek onun eserlerini daha iyi anlamamızı da sağlayabilir. Elbette ki yazarların, şairlerin özel hayatları, e, onların ortaya koymuş oldukları iyi eserleri karalamaz. İyi bir okur zaten özel hayatına bakarak eserini değerlendirmez. Ama Oscar Wilde'ın hayatında böyle ilginç şeyler de var. kırk altı yıl yaşamış bu dünya çapındaki İrlandalı yazar maalesef özel hayatında mutsuzluk ve yoksulluk çekmiş ama edebiyat hayatında hala adından söz ettiriyor. Bize kalan da aslında bu. Yani bizim için güzel birkaç eser bırakmışsa önemli olan budur. Ama hayatındaki bu inişler çıkışlar tabii ki bizim de ilgimizi, dikkatimizi çekiyor. Dünya çapında bir yazar ama bu tür şeyler var. İlginç. Şahin Yıldırım YouTube kanalından da bugünlük bu kadar ilginç kapsamında değerlendirdiğimiz Oscar Wilde'ın böyle bir özel hayatına biraz değindik. Belki sizler de onun eserlerini okurken Bu özel hayatındaki çalkantıların oraya yansımalarını da görebilirsiniz. Kanalımızı beğendiyseniz lütfen abone olunuz ve varsa yorumlarınız yorum kısmına yazınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıklı kalın.